Arkadaşlar merhabalar, şu anda yedi bin üç yüz elli dört kupadayım. Dünyada yedi yüz yetmiş yedinci sıradayım. Ee, Süt Adam destesi inanılmaz derecede popülerleşti arkadaşlar. Son on dört günde on iki bin maç yapılmış destemle. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Deste meta'ya da girmeye başladı yavaştan. Ee, size maçlarımı yine anlatacağım. Golem nasıl oynanır, Süt Adam destesi nasıl oynanır videolarımızın bir serisini daha çekiyoruz şu anda. Ve Pompeo ile oynadım. Pompeo Meksikalı bir e-sporcu arkadaşlar. Kendisinin üçten fazla dünya birinciliği var. Bununla da birlikte on seviye ile, bakın arkadaşlar yanlış duymuyorsunuz, on seviye ile sekiz bin kupa yapan bir oyuncu. Bu tek oyuncu sanırım. on seviye ile sekiz bin kupa yapmış. Yapmış. üçten fazla dünya birinciliği olan bir oyuncuyla oynuyoruz. Gerçekten Pompeo en sevdiğim oyunculardan. Çünkü çok fair play bir oyuncu. Gördüğünüz üzere bol şans diyerek başlar, iyi oyundu diyerek bitirir. Yani bu tür e-spor maçlarında gerçekten karakterli bir e, arıyorsanız kesinlikle Pompeo diyebilirim. E, şimdi Tazı'ya karşı oynuyoruz. E, ilk başta rakibi bir çözmemiz lazım. Burada balon attım çünkü kendisinin özel bir balon destesi var. E, şimdi ben arkadaşlar golem oynasam dahi rakip e, bir şey atmazsa ben beklemiyorum, bir şey atıyorum çünkü iksir toplayıcısını döndürmem lazım. Bu yüzden temkinli de olmak amacıyla arkadan oduncu atarak başlıyorum. Köprüden oduncu atarak başlamanızı önermem, arkadan başlıyoruz. Burada rakip madenci attı gördüğünüz üzere. Biz de bunu avantaja çeviriyoruz ve toplayıcı dikiyoruz. Bakın arkadaşlar, o hasarı yiyoruz. O hasarı yiyin arkadaşlar. Ve burada sağdan golem atana çıkıyoruz. Dediğim gibi golem oynuyorsanız çok rahat bir şekilde kule vermeniz lazım. Burada da zaten rakip bazen böyle tazıyla tankladığından dolayı sıkıntı yaratabiliyor. Ejderlerimiz çünkü tazıyı görüyorlar ve e, golem arkasını destekleyemiyorum. Bu yüzden dedim ki tazıyı bırakayım, orayı alsın gerekirse biz soldan gidelim. Şimdi arkadaşlar tazı destelerine karşı oynarken şöyle bir durum var. E, tazı desteleri havadan güçlü destelerdir zaten biliyorsunuz. Bu yüzden tazıya karşı oynarken havadan hakim olmak kesinlikle önemlidir. Bu yüzden ejderlerimi birbirlerini destekleyici şekilde atıyorum. Çünkü tazıda hava hakimiyetini kim kazanırsa o maçı kazanır arkadaşlar. Bu değişmez bir gerçektir. Burada rakip oklar attı. E tabii ki bu benim için iskelet ordusu demek. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sol kuleyi feda ettik ve üç tane dünya birinciliği olan bir oyuncuya daha ikinci dakikadan üç taca attık. Yine iyi oyundu diyerek fair play çerçevesinde maçı bitirdik arkadaşlar. Yani Süt Adam destesinin gücü diyebilirim.
Böyle de göstereyim. E, bir kule verdik ve üç tacı aldık arkadaşlar. Daha son bir dakikaya bile girmeden dünya birinciliği olan bir oyuncuya üç tacı attım. E, ikinci olarak Masa adlı bir arkadaşımız var. E, kendisi bir bait deste oyuncusu. E, sekiz yüz elli üçüncülüğü var dünyada ve rekor kupası da yedi bin yedi yüz yetmiş bir. Bait destede çok fazla oynanıyor zaten. Bait desteğe karşı nasıl oynuyorum golemle onu da size göstermek istiyorum tekrardan. Çünkü bait deste en çok karşılaştığım destelerden birisi zaten arkadaşlar. Bait deste iki nokta altı çok fazla karşılaşıyorum. Burada rakibin, e, sağ taraftan attığını anladım. Bu yüzden arkadaşlar bait desteğe karşı oynadığınız zaman, e, hani golem oynayın oynamayın. Fıçının gittiği yere çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü fıçıyı soldan atabiliyorlar, sağdan atabiliyorlar, fake atmaya çalışabiliyorlar. Bu yüzden ra-, kesinlikle rakip bait deste oynuyorsa fıçının gittiği yönü inceleyin arkadaşlar. Çok dikkatli olmanız lazım. Golemle de oynadığımız zaman da aslında mantık belli. İlk iki dakika boyunca olabildiğince az hasar almamız lazım. Taktik bu arkadaşlar. Yani golem atma gibi bir hata yapmıyoruz. Ee, yapacağımız şey kesinlikle ve kesinlikle burada hata çıkma. Burada arkadaşlar biraz önce de dediğim gibi kendi hatamı zaten burada yaptım. Ee, maalesef ki fıçıya dikkat etmedim ve ana kuleyi açamadım arkadaşlar. Dikkat etmedim ve bu bana bin hasara mal oldu. Şimdi burada rakip gene Valkür'le prensesi falan koruyor. Ben savunma pozisyonundayım arkadaşlar. Olabildiğince az hasar yemem lazım. Eğer ki pozisyonunu bulursam bir toplayıcı deneyeceğim. Onun dışında da son bir dakikayı bekleyeceğim. Çünkü rakip, e, toplayıcıma roket attığından dolayı, e, yapacağım şey aslında, e, son bir dakikayı beklemek. Çünkü iksir toplayıcısı zaten çalışmıyor. Rakip roket atıyor ona. Gördüğünüz üzere savunmadayım arkadaşlar. Golem bir sabır kartı aslında. Yani böyle golem no skill falan diyorlar ama hani golemle bir oynasalar aslında o kadar kolay olmadıklarını da görecekler. Zaten ağır bir desteğiz ve rakibin hızlı kartlarına da dayanmaya çalışıyoruz. Olabildiğince az hasar yiyip son bir dakikada uzatmalarda bunu telafi etmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere az hasar yeme üzerine kurulu bir sistemim var ilk iki dakika boyunca. Hala atmıyorum. Yani tam pozisyonunu bulduğum anda atacağım bu arada, onu söyleyeyim. Burada fıçıyı bu sefer dikkatli bir şekilde gördüm ve kasırgayla geriye doğru çektim. Çünkü oradan ana kuleye çekemiyorsunuz arkadaşlar, e, fıçıyı. O şekilde atarsanız rakibin kasırgası varsa da ana kulesini açamaz. Şimdi burada, e, rakibin roketi olduğunu zaten bilmemiz lazım arkadaşlar. Bu yüzden Atağa çıktığınız zaman beyik desteğe karşı kartlarınızı ayrık bir şekilde atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela elektro ejderi şimdi nasıl attığımı görüyor musunuz? Bakın ejderi nasıl atıyorum? Elektro ejderi nasıl atıyorum? Kartları ayrık bir şekilde atıyorum ki rakip roketini benim kartlarıma öyle atamasın. Yani bir roket attığında tüm kartlarım ölmesin. Yani yavru ejderime roket atarsa elektro ejderim yaşasın. Ama siz kartları böyle dip dibe atarsanız e bu sefer maçı kaybedersiniz. Hani birçok oyuncunun şöyle bir sözü var. İşte golemde ne bileyim arkasını destekliyorsun zaten maçı kazanıyorsun gibi bir sözü var arkadaşlar. Bu doğru değil. Yani siz golemi gelişigüzel spamlarsanız adam oraya bir roket atardı ve şu anda maçı ben belki kaybederdim. Bu yüzden kartları ayrık bir şekilde atmak önemli. Ee, onun dışında e, kartları ayrık atıyorsunuz. İlk iki dakika boyunca savunuyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve son bir dakikada uzatmada da atağa çıkıyorsunuz. Yine ana kuleyi açmak ve fıçıyı güzel bir şekilde de e, incelemek önemli arkadaşlar. Kasırga taktiklerini de öğrenin. Fıçıyı ana kuleye çekmek için ihtiyacınız olacaktır. Ee, onun dışında böyle bir e, Barzo arkadaşımız var. Yani şu desteği görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Yani Barzo'nun kelime anlamlarından birisi böyle bir <laughs> desteğiyle oynuyor. Ee, kendisiyle olan maçımı da size göstermek istiyorum. Çünkü yüzde yüz bir Barzo. Yani bu desteler normalde mid ladder'da olur beş bin kupalarda ama adam bu kupa, e, bu desteğiyle yedi bin iki yüz kupada karşıma geldi yani. Ve Barzo destelere karşı da çok zorlandığınızı söylüyorsunuz zaten Süt Adam destesiyle. Ben de sizlere bu videoda bu maçta yardımcı olmak istiyorum. Burada arkadaşlar oyunun adaletsizliği. Yani rakibe görüyorsunuz ikinci kart olarak iksir toplayıcısını verdi. Bize vermedi. Yani bazen bu tip şeyden bile kaybedebiliyorsunuz. Yani kusursuz oynayın mesela. Adama iksir toplayıcısını verir, size vermez ve maçı kaybedersiniz arkadaşlar. Burada mini Pekka'yı attığı anda ben hani dedim ne oynuyor acaba bu adam? Bir düşündüm açıkçası. Şimdi burada tabii ki rakip elektro ejder atmamı fırsat bilerek tersten atağa çıktı. Ama burada zaten bu iki kartı attığı anda bu desteği anladım. Çünkü daha önce de bu deste karşıma gelmişti. Şimdi burada rakip dev attı. İskelet ordusu zaten savunmada mükemmel bir kart. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bizi yine iyi kurtardı burada gördüğünüz üzere. Haydut'u da attım. Şimdi burada Haydut'um uçuyor. Ee, ve orada kıvılcımı falan durdurduk ama yine gördüğünüz üzere alan hasarıyla rakip e, bize vurdu. Ve rakibin e, rakibe iksir toplayıcısını verip bize vermemesinden dolayı şu anda büyük sıkıntıdayız arkadaşlar. Bu yüzden iksirim dolduğu anda hemen toplayıcıyı attım. Çünkü iksir anlamında rakibi yakalamam lazım. Çok gerideyim.
Şimdi burada da rakip tekrardan geliyor arkadaşlar. Bu sefer elektro ejderim de var. Arkadaşlar burada size bir taktik vermek istiyorum. Şu anda durdurdum. Şimdi evet, şöyle bir ses çıkıyor. Şöyle bir durduralım. Her seferinde çıkıyor. Neyse, şunu anlatmak istiyorum. Elektro ejder bu maçımızdaki kilit kart arkadaşlar. Çünkü Kıvılcımı durdurmada, Kıvılcım rakibin en tehlikeli kartlarından elektro ejder önemli. Bu yüzden arkadaşlar ejderlerinizi her zaman arkadan oynayın. Bunda neden diyorum? Çünkü önden oynarsanız rakip sizin ejderlerinizi almayı, almakta çok e, zorlanmaz ve kolay bir şekilde sizin ejderinizi alır. Bu yüzden arkadaşlar bakın ejderi ben geriden oynadım. Yavru ejderi. Ve gördüğünüz üzere minyon sürüsünü hasar almadan tertemiz bir şekilde durdurdum. Yine elektro ejderi de arkadan atıyorum. Çünkü direkt köprüden yakalarsam e, rakip minyon sürüsüyle büyücüyle kendi kulesinden çok rahat alır. Bu yüzden arkadaşlar e, ejderleri savunma yaparken arkadan oynamak önemli ki rakip sizin kartlarınıza ulaşamasın. Şimdi burada e, bir kasırga atacağım. Ve güzel bir kasırga attım. Minyon sürüsünü de burada avladık. Hemen burada artık atağa çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü rakibin zorlandığını biliyorum. Elektro ejderimiz de var. Burada da güzel bir şekilde çarpıyor zaten. E, o yüzden hemen atağa çıkıyorum burada. Hemen bir elektro ejder daha yaptım. Çünkü e, rakibin zorlandığını ve iksir anlamında sıkıntı yaşadığını biliyorum. Burada devle geriye çektim arkadaşlar. Güzel bir kasırga hamlesiyle de zaten elektro ejderimiz arkadan vuruyor ve maçı kazandık arkadaşlar Barzo'ya karşı. Barzolara karşı, Kıvılcım Barzolarına karşı ejderlerimizi geriden oynuyoruz. Çünkü ejderlerimizi eğer ki kaybedersek maçı kaybederiz. Çünkü arkadaşlar rakip yerden güçlü bir destesi var. Yani oduncudur. Şey özür dilerim, mini Pekka'dır, Kara Prens'tir var. Bizde oduncuyla haydut var. Rakip yerden daha güçlü bizde. Bizim o yüzden havadan güçlü olmamız lazım. Bu yüzden ejderlerimizi de güzel korumamız lazım. Bu yüzden kıvılcım maçlarında rakip kıvılcım dev atağı falan yaptığı zaman ejderlerimizi arkadan oynamamız lazım. Son olarak da bir Krax adlı bir arkadaşımız var. Şu anda da yedi bin dört yüz doksan ikiye çıkmış. Dünyada yüz yetmiş birinciliği var. Top iki yüz yapmış sekiz bin otuz altı kupayla. Rekor kupasına da bakalım, sekiz bin otuz altı arkadaşlar. Kendisi de gerçekten en iyi, dünyanın en iyi kraliyet devi oyuncuların, kraliyet domuzu oyuncularından daha doğrusu ve kraliyet domuzuyla oynuyor. Kraliyet domuzu da zaten oynanıyor arkadaşlar. Yani biraz olsun kraliyet domuzu da oynanıyor. Burada aslında beklememizin şöyle bir sebebi var. Şöyle birazcık ileri alacağım. Kendisi benim arkadaşlarımda ekli. Hani bu yüzden bazen birbirimize satıyoruz. Ee, yani burada iyi oyunda bol şans diyerek bana aslında diyor oynayalım mı yoksa salalım mı diyor. Ben de burada oynamak istedim açıkçası. Yani rakibin e, kraliyet domuzu olduğunu bilmiyordum açıkçası. Eskiden oynadığını görmüştüm ama şu an tabi destesini bilmiyordum. Yine de oynamak istedim. Rakip burada İskelet Kral'la başladı. Yine arkadan elektro ejder atarak başlıyoruz.
Amacımız savunma yapmak. İlk başta bir rakibi görmek açıkçası. Yani rakip ne oynuyor bir görelim. Burada yine iskelet ordusuyla savunabilirsiniz. Çünkü iskelet kralın zaten çok fazla canı yok. Yine arkadaşlar kraliyet domuzuna karşı oynarken ana kuleyi açmak önemli. Çünkü kraliyet domuzları zaten e, ana kule açılıyor yani. Bu yüzden eğer ki fırsatınız varsa kraliyet domuzlarıyla da ana kulenizi açın. Şimdi burada savunma pozisyonundayız arkadaşlar. Yani golem atmıyoruz. Pozisyonunu bulmadan, iksir anlamında iyi olacağımızı bilmeden e, golem atmıyoruz arkadaşlar. Savunmadayız. Rakibin burada zaten ben kraliyet domuzu olduğunu anladım. Şu anda da yaptığımız şey savunma yapmak arkadaşlar. Burada rakip yine geliyor. İskelet ordusuyla falan burada elimizden geldiğince savunuyoruz arkadaşlar. Yine biraz hasar yiyeceğiz ama asla ama asla kendimizi üzmüyoruz. Ee, yani eyvah bittik, hasar yedik, çok hasar yedik, buradan çeviremeyiz mantığıyla oynarsanız, yani birazcık panik bir oyuncuysanız da diyebilirim, golem oynamayın. Çünkü golemde kulenizi de kaybedeceksiniz. Yeri geldiği zaman üç tacınızın canı bir de kalacak. Ama diyeceksiniz ki işte olsun, problem değil diyeceksiniz. Yani öyle olması lazım. Hani şaka bir yana gerçekten birazcık soğukkanlı olmanız lazım. Burada gördüğünüz üzere sol taraf neredeyse gitmiş. Sağ taraftan da rakip ağır bir atakla geliyor. Şimdi burada hemen e, destekliyorum arkadaşlar. Amacım burada e, golem atağına çıkmak. otuz saniye kalmış. Burada rakip hemen hızlı bir atakta denedi şansını. İskelet ordusuyla savunuyorum çünkü öbür türlü neredeyse üç taç yiyeceğim. Burada zaten sağ taraftan gidiyoruz. E, böyle de savundum çünkü sol taraftan dediğim gibi arkadaşlar neredeyse üç taç yiyeceğiz yani. Bakın bin beş yüz canla yırttık ama sağ taraftan güzel bir şekilde giriyoruz. Hemen sol taraftan da gidip e, rakibi sağlı sollu baz, e, bozguna uğratmak istiyorum şu anda. Rakip zaten e, şu anda üç taca yapabileceği çok fazla bir şey yok. Ve üç tacı aldık arkadaşlar. Yani demek istediğim şey şu. Savunma yapmak lazım. Yeri geldiğinde hasar yiyeceksiniz. Kule kaybedeceksiniz. üç taca dahi hasar yeseniz atağınızdan eminseniz maçı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de göstermiş oldum. E, bu maçtan da üç taç atmış olduk. E, umarım sizler için faydalı e, faydalı bir video olmuştur. E, işte bait deste gösterdik. Kraliyet domuzu falan. Dünya birincisini de yendik. E, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. E, yine sormak istediğiniz bir şey varsa destemle ilgili yorumlarınızı okuyorum. Yorumlar kısmında e, sorularınızı sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.